Yaralı anılar bıraktın avuçlarıma ve dört tarafı acıyla çevrili. Yarım yamalak bir rıhtımda demirlemiş yelkensiz bir gemi. Kızıl baharların taze fidanları gibi kırılgan yüreğim. Kollarım gövdeme ağır gelirken tutmaya çalıştığım varlığının saçları kadar uzak. Olmayışının uçsuz bucaksız evreninde fırtınaya kapılmış kar tanesi kadar çaresiz ruhum. Notaları hiç yazılmamış bir aşk şarkısının son güftesiyim bu gece. Bir şeyler eksik hep, bazen bir ses, bazen de tek bir hece. Tınısını kaybetmiş sazın ozanına kızgın. Yaralı bir ceylan aslana yenilmiş, dipsiz kuyularda yaz mevsimi ve sonsuz yalnızlık. İki dudağının arasına gizlenmiş ölüm. Konuşsan düşerim dünyandan, sussan zulüm. Hangi günahın eş anlamlısıysan eğer, yerinden söküp yüreğimi gözlerinin büyüsünde büyüttün. Ah, vuslata açılan kapım, gönül sızım yaktın büsbütün. Ben denize küsmüş bir gemi, sen ulaşılamayan en uzak rıhtım. Ben her gece şiir şiir severken seni, kim bilir kirpiklerimden kaç şair astın, astın. İki dudağının arasına gizlenmiş ölüm. Konuşsan düşerim dünyandan, sussan zulüm. İki dudağının arasına gizlenmiş ölüm. Konuşsan düşerim dünyandan, sussan zulüm. Konuşsan düşerim dünyandan, sussan zulüm. Konuşsan düşerim dünyandan, sussan zulüm.